Herkese merhaba, İçimden Bi Ses Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Beyza. Yeni bölümle tekrar karşınızdayım. Bugün sizinle büyümekle ilgili biraz sohbet etmek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda 28. yaşıma girdim, 13 Temmuz'da. Doğum günleri benim için hep çok özel bir yer tutuyor hayatımda. Bazı insanlar vardır, mesela eşim de onlardan bir tanesi. Doğum günlerini pek önemli ve özel bulmaz. Daha doğrusu bu tarz özel günleri, tek bir güne sığdırılan özel günleri çok fazla önemli ve değerli bulmaz. Ben de tam onun aksine çok fazla önemserim yıl dönümlerini, doğum günlerini, ama özellikle doğum günleri benim için çok ayrı bir yerdedir. O yüzden her sene böyle hani o doğum günü ayına girdiğimiz günden itibaren benim içimi zaten böyle bir heyecan kaplamaya başlar. Hani bana kalsa o ayın tamamında doğum günümü kutlayabilirim gerçekten. Her gününe ayrı bir plan yaparak. Çünkü bilmiyorum, benim için çok özel. Beni böyle farklı düşüncelere sevk eden, belki zaman zaman böyle yaşadığım yaşlarımı, geçmişimi, bugünümü sorgulamamı sağlayan günler oluyor genelde doğum günleri. O yüzden benim için yeri her zaman çok özel. Her yeni yaşıma girerken de böyle inanılmaz derecede duygulanırım. Çok böyle derin derin düşüncelere dalarım. Tabii yengeç burcu olduğum için de özellikle her şeye bir duygusal açıdan bakma eğilimim çok fazla var. O yüzden doğum günlerimde de inanılmaz derecede duygulanıyorum. Aslında mental ve fiziksel olarak kendimi her zaman küçük hissederim. Yani hala sorsanız bana 28 yaşında mısın diye wow falan oluyorum. Çünkü biz küçükken bir insanın 28-29'lu yaşlarda olması bizim için kocaman bir insan olması demekti. Ama şu an kendimden pay biçiyorum. 28 yaşındayım ve asla 28 yaşında değilim gibi de. <laughs> Çok garip gerçekten. Mental ve fiziksel olarak kendimi büyük hissetmesem de duygusal olarak aslında ben kendimi olgunlaşmış ve büyümüş gibi hissediyorum daha çok. Etrafımdaki bir sürü insan böyle zaman zaman ben küçükken özellikle 30'lu yaşlara yaklaştıkça böyle işte kendimi daha çok sevmeye başladım. Kendimi daha çok anlamaya başladım gibi cümleler duyardık aslında etrafımızdaki insanlardan. Tabii ki ben bu cümlenin gerçekliğini ve doğruluğunu bu yaşlarımda daha iyi anlamaya başladım. Gerçekten de öyle oluyormuş. İnsanın farkındalıkları artıyor, önem verdiği şeyler tamamen değişebiliyor. Kendinin en iyi haline dönüşüyorsun bence. Özellikle böyle bir 27-28 yaşlarına geldikten sonra ve artık böyle etrafınızdaki insanların, özellikle böyle sizden küçük kuzenleriniz varsa, çevrenizde sizden küçük insanlar varsa onların dert edindiği şeylere bakıyorsunuz. Bir de kendinizin dert edindiği şeylere bakıyorsunuz. Ne kadar da arada uçurum olduğunu fark ediyorsunuz aslında. Hani ben mesela çevremdeki insanlara, sevdiklerime, benden yaşça küçük olanlara hani demek istiyorum ki Yapma, hani bu yaşlarında bunları kendine dert edinme, inan ki değmez demek istiyorsunuz ama her yaşında bir getirisi var. Her yaşında bir güzelliği var. Belli yaşlarda da belli sıkıntıların belki yaşanması gerekiyor. Onlar için de kendilerince en büyük sıkıntılar o an, o yaşlarda yaşadıkları sıkıntılar belki de. Ama diyorum ya işte insan olgunlaştıkça, büyüdükçe, özellikle duygusal olarak bence olgunlaştıkça birçok sıkıntıyı artık göz ardı etmeye başlıyor. Yani başkalarının sıkıntılarını küçümsemek değil tabii ki bu kesinlikle. Ama sen büyüdüğün için belki o dertler senin gözünde küçülmeye başlıyor. Öyle söyleyebilirim. Tabii yaş aldıkça insanın bakış açısı da tamamen değişmeye başlıyor. Mesela sevdiklerini kaybetme korkusu da yaşıyorsun. Bence yaş aldıkça böyle bir korku da insana yavaş yavaş yükleniyor. Mesela belli bir yaştan sonra sizin için tek mutluluk kaynağı ailenizin ve sevdiklerinizin sağlıklı ve mutlu olması oluyor. Sizin için en büyük mutluluk kaynağı bu oluyor aslında bir yerden sonra. Ve böyle küçücük anlara çok fazla anlamlar yüklüyorsunuz. Yani bir gün doğumu, gün batımı, sahilde oturup dalgaların sesini dinlemek ya da böyle gökyüzünden bir anda geçen bir kuş sürüsünü izlemek. Böyle şeyler sizi çok başka yerlere götürüyor ve böyle küçük anlara tutunmak sizi çok daha fazla mutlu ediyor aslında. Yani büyümek çok garip bir şey gerçekten. Büyüdükçe bence hayatla ilgili birçok noktada ciddi bir kabulleniş de geliyor bence insana. Hayatta olan her şeyi kabulleniyorsun. Ha, bu mu oldu? Olur, olabilir. Bu bana böyle bir kötülük mü yaptı? Yapabilir. Herkesten her şey gelebilir. Eskiden olsa mesela çok fazla takılacağınız şeylere artık takılmamaya başlıyorsunuz. Bundan birkaç önceki bölümde Uçsuz Bucaksız Dünyada Bir Nokta Olmak isimli bir podcast bölümü kaydetmiştim. Orada da aslında bu konu özelinde bahsetmiştim. Yani hayatta büyük resmi görmeye başladıkça detaylarda kaybolmayı bırakıyorsunuz. O onu yapmış, o benim hakkımda bunu düşünmüş, o bana böyle söylemiş gibi şeyler size artık pek fazla etkilemiyor ve birçok şeyi de aslında kabulleniyorsunuz hayata dair. Beklentileriniz de az oluyor bence büyüdükçe ve herkesten her şeyi hem bekliyorsunuz hem de beklemiyorsunuz aslında. Yalnızlığınız biraz daha size iyi gelmeye başlıyor. Yani etrafımda çok fazla insan olsundan artık uzaklaşıp, ben zaten hiç öyle bir insan değildim. Hani böyle etrafımda birkaç kişi olsun bana her zaman yeterdi. Ama öyleyseniz de yalnızlığınız bir noktadan sonra size en iyi gelen şey haline almaya başlıyor.
Ailem olsun, bir iki tane sevdiğim dostum olsun, tamamdır diyorsunuz. Hayatınıza yeni birini katmak bile belli bir yaştan sonra sizin için bir külfet haline geliyor aslında. Yeni birine kendinizi açmak, işte onunla kendinize ortak noktalar, ortak ilgi alanları yaratmak vesaire vesaire. Bu tarz şeyler bile aslında yavaş yavaş gözünüzde büyümeye başlıyor ve diyorsunuz ki ben kendi kabuğumda, kendi içimde zaten hayatı bir şekilde kendime göre anlamlandırmışım. Ben bu şekilde devam ederim diye düşünüyorsunuz. Büyümek bilmiyorum güzel mi değil mi? Beraberinde getirdiği bence birçok şey var. Bir yandan zamanınızın azaldığı hissiyatı da ister istemez oluşuyor. Çünkü hepimizin tek bir ömrü var ve onun ne zaman sonlanacağına dair hiçbir fikrimiz yok. Belki çok uzun, belki çok kısa. O yüzden zamanın azaldığı hissiyatı da insanı bazen böyle huzursuz eden düşüncelerden bir tanesi oluyor. Ama bir yandan da önünüzde uzun yıllar olduğunu düşünüyorsunuz. Daha mutlu birçok an biriktireceğiniz nice yıllar olduğunu düşünüyorsunuz. Tabii bunların içerisinde ciddi bir belirsizlik de var. Ama belirsizlikle de bir yerden sonra barıştığımızı söyleyebilirim. Ben özellikle son 3-4 yıldır belki büyümenin ve şu anda olduğum halimin keyfini çıkarmaya çalışıyorum aslında. Sanıyorum ki ben olmaktan en mutlu ve memnun olduğum yıllardayım. Hatalarımı biliyorum, eksiklerimi biliyorum, yeteneklerimi de biliyorum. Beni mutsuz eden, mutlu eden şeyleri de biliyorum. Hassas noktalarımı çok iyi biliyorum. Kendimi çok iyi anlamaya başladığımı hissediyorum. Bu benim için de inanılmaz bir haz veriyor tabii ki. Hiçbir zaman öfkeli bir insan olmadım ama zaman zaman gelen öfkemi de bertaraf etmeyi biliyorum. Hayır demeyi öğrendim mesela yavaş yavaş. Çok yavaş ama. <laughs> Çok yavaş öğreniyorum ama öğreniyorum bir şekilde. Kendi sınırlarımı öğreniyorum. Öğrendim yavaş yavaş. Sınırlarımın aşılmasını hak etmediğimi öğrendim ki bu benim için çok çok önemli bir şeydi. Ve kalbini ferah tutmanın sana mutlaka ve mutlaka bir noktada iyilik ve güzellik getireceğini gerçekten öğrendim. Yeni yaşıma sizinle birlikte burada tekrar bir hoş geldin demek istiyorum. 28. yaşım, tekrar hoş geldin. Umarım bundan önceki yaşlarımı aratmayıp aksine çok daha güzel anılar biriktireceğim bir yaş olur. Kendime çok daha yakın olacağım bir yaş olur umuyorum ki. Ve büyümenin sancılarıyla birlikte yaş almanın keyfini de sürebilmeyi hepimize diliyorum bu podcast aracılığıyla. Umarım siz de büyürken hayattan keyif almayı hiçbir zaman ihmal etmezsiniz. Sizi seviyorum. Bu bölümlük bu kadar benden. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu bölümle de size birazcık da olsa ilham kaynağı olabilmişimdir.
Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz onları da açıklama kısmına bırakıyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.